Arkadaşlar Dönüşüm Craft'ın üçüncü bölümünden hepiniz hoş geldiniz. Nether portalı yapacaktık arkadaşlar. Ateş, ben buraya nasıl ışınlandım? Ateş, ben senin obsidyenli yerde çıkmamış mıydım?
You. We got it all.
Evet.
Ben bakayım buraya nasıl geldim?
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar daha yeni başladık. Çok fazla beş altı bölüm falan attık herhalde ya.
Here, but Doctor Melendez will for us.
Arkadaşlar bugün player totemi de yapacağız.
You still have to.
Sonra bir şeylere dönüşeceğiz. Bu videoda hepsi.
Doruk.
Ben de
Ben benim yaptığım, şimdi yapacağım şey aşırı riskli bir şey.
I'm gonna leave him.
risk severiz. Sakın o çok uzun çok uzun.
Çocuğun kafası bir başka çalışıyor ya. Biz severiz risk. Sen şimdi yapacağın şeyde bir, bir, bir ölürsen ben karışmam. Şimdi yapacağın harekette sen ölürsen karışmam ben.
Ölürsen ki. Ölmem ölmem.
Nereden biliyorsun Doruk Bey? Ay yanlış yaparsak aptal gibi kalırız. Dur dur dur, kontrol edeceğim. Bir, iki, üç.
I'll print out, sir. I'd like to do it.
Tamam.
Arkadaşlar ateş lav alacak.
Doruk, çekilsene şuradan lütfen.
Ya arkadaşım neden sen benim koyduğum her şeye geliyorsun ya?
Ah, tamam. Olacak. Dur şu bloğu koydum mu bitiyor.
Tamam ben çakma hazır edeyim.
Dur, Doruk hazırla.
Al şu suyu.
Çakmağı hazırla. Nether'a gidiyoruz.
Tamam al şu suyu.
İşte bu antik kalıntıya herkes kan tanık ediyor.
Burada bir sürü
Şuraya bir meşale koyabilir miyiz?
I hope it's not too late.
Arkadaşım şuraya bir meşale koyabilir miyiz?
koyabiliriz. Hadi be kardeşim sular. Daha çok işimiz var.
Hadi şu ya, hadi.
Hadi şu önde oldukları için olabilir mi kaynakları?
It was a crazy surgery.
Şu suyu biz yanlış noktaya koymuşuz.
Not as crazy as I thought.
Wouldn't have even happened if it wasn't for you.
Bu suyu bir yanlış konuma koymuş.
You were right to. I'm not objective when it comes to you.
Ben bu suları kapatırım aga.
I blew off your concerns about the risks because I thought you lost your mojo.
Ateş suları kapa direkt.
Aldım.
We're both right. And we found a way to work together.
Dur şu an sen şu suları bir kapatsana.
Our patience paid off.
Today,
Tut blokları.
I won't make the same mistakes.
En üste kadar çıkmam gerek.
I'm not sure they were mistakes.
Ben bu suları nasıl kapayım ya?
They might have just been our nature.
Dur, yok et şu suları artık de yeter.
Ya yeter de.
I don't think I can give you the unconditional support you deserve from a partner
Yeter.
and the objectivity you need from a chief.
<clears throat>
And I don't want to give up on my dream. I love you, but it's not enough. Good night, Neil.
Ateş balık tutuyor.
Balık tutar mıyız acaba buradan?
Arkadaşlar artık çok sıkıldık yani.
Thank you for your support. My pain is ninety percent better than it was.
Çok sıkıldım.
The shots helped.
Artık.
Well, you did a remarkable job.
Dur ben, ben şu suyu bir kaynağından keseyim. Dur ben şu suyu bir kaynağından keseyim.
Kes mi? Kes ne olursun kes.
I'm fine.
Al. Bu kadar.
Congratulations.
Şu kadar. Şu kadarlık bir hamleyle bütün su gidiyor.
Oh be gitti ya. Kökünden gitti ya. Oh be.
Be.
Kır şunları da.
I did extensive further research on the
Evet arkadaşlar portalımız açılıyor.
Çok şükür.
Hadi ben gitti. Görüşürüz.
Ya.
I found nothing. You were right.
Oh bir oyun, oyun çok kolay da gittik en azından.
Exposure therapy is the most effective option. You're very smart and thorough.
E şimdi burada da ruh kumu arayacağız.
O adam lavın içine Dur.
Burada da ruh kumu arayacağız şimdi değil mi?
Nasıl bir şey?
Burada da ruh kumu arayacağız değil mi?
Ya dur, bunun böyle bir yerde oluşmasa iyiydi.
Direkt ruh kumunda başlasak çok güzel olurdu.
Ruh kumu vadisinde başlasaydık çok güzel olurdu.
It's time to take a break.
Portalı kaybetmeyelim de.
I know.
Hadi be. Haydi haydi.
This is terrifying
Biliyorum yok.
Bende blok yok. Bana hiç şöyle bakma.
and very nice.
Bana bir kazma versene.
Al. Bir tek benim, bir tek ben sana neden kazma vermiyorum acaba? Bir tek bu var çünkü bende. Al. Sen kaz.
Hemen. Diyorum ki bir var ve var forest bulmamız gerekiyor. Bir var ama kaz, kazma nerede?
Boş ver Forest'ı.
Hadi kazma hadi.
Sen ka kıza, kaza dur orada, ben bir ters.
Dur, var forest bulursak kazma yapabiliriz.
Ne?
Var forest, var forest bulursak kazma yapabiliriz.
Biliyorum.
Crimson Forest ya da var forest bulursak kazma yapabiliriz.
Biliyorum.
Kinda overcooked the eggs.
Ama işte
Not used to a gas stove. Sorry.
artık
Last thing I want is food right now.
Uh, lightweight.
biliyorsun yani.
You know, I outdrink you and these two guac. Never mind I was rolling on Molly.
My cheat day.
Nether West'te
Take the coffee though.
Ne?
You're a doctor.
Ne?
Nether West'te ruh kumu bulabileceğimizi pek sanmıyorum.
Well, Doctor Brown,
Sen
Nether West'te ruh kumu bulabileceğimizi sanmıyorum.
I had fun last night.
Nether Bastion derken?
And that unenthusiastic response answers my question.
West'te dedim, West'te.
Want to meet up again? I'll get out of here.
Pardon.
Lan beni kim aşağı attı? Ateş.
Ben değil.
Sen attın.
Ya ben aşağı atmadım arkadaşım.
Hey, Sean.
I have a question for Doctor Glassman.
Aşağı atmadım. Aşağı aşağı söylerim.
Uh, he's uh, Shower? Do you wanna come on?
When did his shower begin?
Just he just got in.
Showers are at least nine minutes. I'd be late to work.
Arkadaşlar ben ellerimle kazarak çıkıyorum.
This is important.
Bir de ben onun madenden çıkmasına yardım ettim video dışında. Bir de ona bir de ona bak.
Is there something I can help with?
The florist told me that pink roses express passion and the purple Peruvian lilies convey devotion. I feel both passion and devotion for Carly.
You could give her both.
Doruk. Soul Sand vallahi bulabilirsek harika.
Please ask Doctor Glasgow to text me the answer as soon as he gets out of the shower.
Ateş, ben buradan çıkamadım. Ben sana madende yardım ettim. Neyini bulacağım?
Carly's favorite color. Because flowers don't really have meaning. That's just a tactic to boost sales.
Oğlum al şu zırhı bir.
Purple.
There you go.
Al şu zırhları ya.
O kazmayı aldı, hemen havalara girdi ya.
Hi, Sean.
Nether Fortress ya da Soul Sand vallahi bulmamız gerekiyor.
I'd like to have sex tonight.
Zaten amacımız Soul Sand vallahi Nether Fortress değil.
Would you?
Yes.
İlk defa amacımız nedir? Force, Fortress bulmak değil, değil mi?
Hani ilk defa Nether'da amacımız Nether Fortress bulmak değil.
thirty-nine-year-old male, multi-car accident, blunt abdominal injuries, including ruptured spleen and lacerated liver.
What's his G C S?
Nine.
Intraperitoneal free fluid in the right upper quadrant.
We need an O R stat, Pace Melendez.
Bloğum da yok ki, buradan nasıl geçeceğim? Ametist bloğunu yakmak zorundayım.
You were at our engagement photo shoot.
Thought it was just a migraine. I get them sometimes with the flashing lights.
And she started slurring her words.
I was trying to tell him that I couldn't feel or move my left side.
Keep on. I'm a parkour pro.
The only thing that got me through was Tony telling me, okay, it will be.
How long before your symptoms began to subside?
About half an hour. By the time we got here, all I had was a mild headache.
I think you had a transient ischemic attack.
Doruk Nether'da Doruk de ilk, ilk defa Nether'da amacımız Nether Fortress bulmak değil.
A mini stroke. A stroke. Mini. Jeannie's twenty-five.
Which is why we'll need an M R I and cardiac echo.
Abi şu an
Cryptic Forest!
You know for sure.
ne?
Car has that leak.
Cryptic Forest bulduk oley.
That's it for the liver.
Bizim işimiz bu bile değil ki.
What's his mean arterial pressure? sixty-seven. What was that place with the devil oysters you took Doctor Love to?
Doruk abi nereden?
Mia's in town.
As some of you may be aware, Doctor Lim and I are no longer together.
Of, ateş lavlar yükseliyor. Ateş lavlar geliyor.
Remove the packing.
Lavlar geliyor, lavlar geliyor, lav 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 geliyor.
Get the aorta.
Likely a laceration from the accident.
Ruh,
We'll need to dissect further to determine the extent of the damage.
ruh kumu
B P skyrocketing.
He's just suffered massive blood loss. He's under anesthesia. He should be hypotensive.
Vadisi.
Push beta blockers.
istiyoruz.
That, that'd kill him. He's tachycardic and hyperthermic.
Ruh kumu vadisi istiyorum.
I think he must be on something. M D M A mixed with anesthesia?
Give him a low dose of nitroglycerin and calcium channel blockers.
Harika. Ruh kumu mu? Hayır değil.
Bazalt, bazalt.
B P's dropping. It's working.
Push the full dose of nitroglycerin.
Var, portalın koordinatını aldın mı?
Have to wait for the M D M A to leave his bloodstream. Get a better look at the aorta.
Hayır, sen niye almadın portalı koordinat?
E ben seni aldın sanıyordum.
Koordinat. Ben de sen aldın sanıyordum.
Ben ya
I need to use the restroom. Hang in there, Jeannie, just a couple more minutes.
You should ask me what I'm going to do tonight.
Okay, but just to make it feel more like an actual conversation. Nothing much. I've got a yoga class and a date with Ben and Jerry tonight.
Lavlar geliyor, lavlar geliyor, lav.
How about you, Sean?
I'm having sex with Carly.
bize eğer lazım.
It's my first time.
Mazel tov.
It took us twenty-two days to kiss, nine more to hold hands, although we don't really hold hands when we hold hands, and another six to touch more than one thing at a time. But now I'm ready.
It's a lot of foreplay.
I've been reading about the four stages of arousal.
Fair warning, the first time for most people is kind of awful.
Your first time was awful?
Dur, bize eğer lazım, aynen.
Not an appropriate question to ask a colleague.
İki tane eğer gerekiyor.
Although there's an exception to every rule.
Which books did your lover read to prepare?
Bu kadar zor olmamalı bulmak ya.
No clots, no bleeds, no occlusions, no P F O. I
Ya ya Sultan vallahi aradı, ara, aramadığımızda Sultan vallahi çıkar.
shouldn't have a stroke. She's having a seizure.
Sultan vallahi aradığımızda Sultan vallahi çıkmaz.
Pushing diazepam.
Soldan aramadığımızda çık çık aramadığımızda çıkar, aramadığımızda çıkmaz abi.
Had to use the restroom.
Neyse biz Nether Fortress arayalım. Biz Nether Fortress arayalım.
Bladder is distended.
Hayır, olmaz.
Whatever it's pressing against must be causing these attacks.
Diyoruz Nether Fortress aradığımızda Sultan vallahi aramadığımız için çıkacak.
C T shows she has two pelvic lesions, and labs show elevated levels of Catecholamines. The pain meds we gave her could have distended her bladder, which is abutting one of the tumors, setting off her second attack. But what set off the first one?
Sexual
Bir dakika lan.
Hoş geldin oğlum.
intercourse. The other tumor appears to be within her clitoris.
Ya dönüşemiyorum.
Progressive impact may have destabilized it over time, and now she's at risk of having more seizures.
Ya. Çok dönüm.
Dönüşüm aleti bana, ben de dönüşeyim.
Sex could kill this woman.
Aynen. Cücüler. Bakın bende ne var. <laughs>
He's stable, and the M D M A is out of his system. We're good to go back in and graft the aorta.
We're just getting caught up with blood loss and fluid resuscitation.
Buradan çıkarız.
An endovascular stent is minimally invasive. It is a better option than a graft.
But a stent could clot off because we won't be able to give blood thinners. His liver's still a bleeding risk.
Let's take our chances with the stent. We can be in and out and have him back in the I C U where we can focus on his recovery. I do not want to proceed without consent.
He won't regain consciousness for another couple of hours. We shouldn't wait that long.
Hear from his wife. She's on her way here now.
Apav.
We can remove the tumors, but it means we also have to remove most of your vagina and clitoris.
You can still have children.
Via C-section. It won't affect your uterus or ovaries. What about sex?
You won't be able to have intercourse or experience an orgasm.
Yine çıkmaz.
It doesn't make sense. I've been sexually active for five years, never had any attacks.
We suspect the tumor's been dormant for some time.
What if I don't have the surgery? What are the odds of another attack?
There are many variables involved, including frequency, duration, sexual position,
Doruk.
Efendim.
penis size.
About two percent.
Each time.
Doruk.
Each time.
Benim çıkmam gerekiyor. Bay bay.
On average, sex fifty-two times per year, which means in the next three years, your chance of having a life-threatening attack is well over ninety-five percent.
Kazmayı ver. Arkadaşlar kazmayı vermeden çıktı. Ben şimdi nasıl bulacağım?
I think we'll take our chances.
Kazmayı vermeden. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ama ben game mode'u alıyorum artık. Ha, bu arada aramak için değil, sadece hiçbir şeyim kazmayı vermeden çıktığı için. Şu arkaya gideceğim. Neyse bulduk sonuçta. üç ruh kumu alacağım. Hatta belki lazım olur. sekiz alayım. Ben ko- ben koordinatı hatırlamıyorum.
Ne yapacak bir şey yok. Ama yönünü hatırlıyorum. Yaratıcıya geçip alacağım. Yaratıcıya geçip gidiyorum arkadaşlar şu an. Bakın hiçbir şey almayacağım game mode'dan. Görüyorsunuz siz de, hatta hiçbir şey almıyorum. Ben harbi hatırlamıyorum portal koordinatını. Enderman'lerin diyarından sağ. Ah, bulduk. Burayı bulduk. Abi harbi aramadığımızda çıkar dersek çıkar abi biz. Biz biliriz. Biz biliriz. Bizde sıkıntı yok. Biz biliriz abi. Portal. Portal nerede? Abi portalın koordinatını hatırlayanlar var mı? Yoksa ben kaydı durdurup bakacağım da.
Mamicim, gideceğiz mi?
Hı. Beş buçukta.
Beşte değil miydi?
Buçuk oldu. Çağrı seni istemiyor sanırım.
Niye ya?
Bilmem.
Çağrı kim ya?
Sadece benim için mi beş buçuk yapmış?
Öğretmen.
Hı?
Hı?
Sadece benim için mi beş buçuk yapmış?
Yo.
Hayır, diğer kızlar da mı beş buçukta gelecek?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Hı.
Arkadaşlar yapacak bir şey ama. Arkadaşlar bunları sonra direkt lava atacağım. Direkt gözünüzün önünde lava atacağım arkadaşlar bunları zaten. Arkadaşlar benim artık çıkışım yok yani. Portal yok. Ateş kazmayı vermeden çıktı. E ben ne yapayım? Gariban ne yapsın? Yalnız. Portalda bir şey eksik. Arkadaşlar. Kır şunu.
Gözünüzün önünde lava atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi lava gitti. Ha, ben nereye yakmıştım? Ha, nereye yakmıştım ben? Ha, buraya. T P atacağım arkadaşlar bu arada. Nereye geldik be? Oha! Oha! Neyse. Slash T P yüz doksan beş yüz. Hayır, beş bin değil. beş yüz. Bu tarafta evimiz. Evet, evimiz bu tarafta.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın derken.
Günaydın olacak o.
İyi akşamlar.
Aynen, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hürrem.
Öyle. Kitap. Arkadaşlar totemi de yaptım gitti. Evet arkadaşlar, artık dönüşebiliriz. Çok güzeldi arkadaşlar. Mesela hadi koyuna dönüşelim gidelim. Hazır koyun oradayken. Uuu, yüksekten düşünce ölmüyorduk dedim mi? Arkadaşlar saatlerdir oynuyoruz. Nerede şu koyuna? Hı, bakın arkadaşlar. Morph. Bakın koyun oldum.
Bakın arkadaşlar. Önden. Mö, ay mö diyorum. Mö.
Tell my story. Seems like I was born.